Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Meto ben. Bugün Samsung Galaxy S yirmi bir ile bilgisayarımıza kablosuz şekilde bağlanacağız. Evet, bunu nasıl yapacağız? Samsung bize Android on bir U I üç nokta bir'de bu özelliği tanıyor. Bunu Dex üzerinden kablosuz şekilde bilgisayarımıza bağlantıyı kuracağız. Her neyi cep telefonumuzda yapıyorsak aynısını bilgisayarımızda da yapabileceğiz. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ama telefonumuzu bağlamadan önce bilgisayarımıza bir küçük uygulamayı yüklememiz lazım. O da Dex olmuş oluyor. Onu w w w nokta samsung dex nokta com'a giderekten hemen sayfasına bağlanacaksınız. Şurada gördüğünüz gibi Windows için yükleyin diyor veya Apple için bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Hemen şurasını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ben Samsung Dex'e yükledim. Bu gördüğünüz uygulaması oluyor. Buna tıklayaraktan hemen sayfamızı açıyor. Evet, hemen büyütelim bunu arkadaşlar. Şu anda aynı şekilde cep telefonumu açmış oluyorum. Evet arkadaşlar, şu anda cep telefonumuzdan da Dex modunu açabiliriz. Hemen kaydırıyoruz. Dex'e tıklıyoruz. Dex'e tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi benim bilgisayarımı buldu ve bilgisayarım da aynı şekilde telefonuma bağlantıyı kurmaya çalışıyor. Evet, şu anda bilem kurdu. Bağlantı başarıyla kuruldu. Hemen bir göz atalım neler yapabiliyormuşuz. Samsung'un dediği gibi kullanımlı mı değil mi ona bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şu anda bir ilk olarak internetimize bağlanalım. Şu anda dediğim gibi cep telefonumun internetini kullanmış oluyorum. Hemen Google'a gidelim. Evet, bayağı bir hızlı bağlandı. Hemen bir MediaMarkt nokta com nokta tr'ye tıklayalım. Bakalım. Evet, çok hızlı bağlandı. Şu anda ne diyor buradan? Onu bir hayır'a tıklayalım. Şu anda gördüğünüz gibi cep telefonumu kullanmış oluyorum. Hemen başka bir sayfa daha açayım. Hemen bir hepsi burada. Tıklayalım. Evet, tıkladık. Evet, burada da çok çabuk bağlandı. Hemen başka bir uygulamaya bakalım. Evet arkadaşlar, hemen bir galerimize bakalım. Cep telefonunda olan resimleri, videoları net olarak görebiliyor mu? Evet arkadaşlar, görebiliyorum. Hemen bir resimlerimizi büyütelim.
Klavyeme hemen bir sağ tuşundan bakalım. Oluyor mu? Evet arkadaşlar, sağ tuşumdan bile resimlerime tek tek bakabiliyorum. Çok güzel. Bayağı bir çabuk. Arkadaşlar hiçbir yavaşlatma yok. Bastığım an hemen resmi değiştiriyor. Evet, hemen bir diğer ayarlara bakalım. İnternetimize baktık. Dosyalarımıza bakalım. Hemen nasıl gösterecek? Görüntülerimiz, evet, videolarımız, ses olarak belgeler. Evet arkadaşlar, gerçekten telefonumun dosyasının içindeyim. Evet, şu anda bir Play Store'dan bir uygulama indirelim. Bunu bir hemen bir yükleyelim. Bakalım yüklenme hızı çabuk mu değil mi? Ona bir dikkat edelim. Evet arkadaşlar, çok şaşırtıcı. Yüklerken de hiç takıntı olmadı arkadaşlar. Uygulamamızı açıyoruz, bir büyütüyoruz. Evet arkadaşlar, Lightroom'u çok çabuk açtı. Hemen bir kaydıralım. Kaydırması nasıl? Evet, çok güzel. Yani buradan bile resim, görüntü olarak bile arkadaşlar gördüğünüz gibi çok net şekilde gösteriyor. Hemen buradan çıkalım. Evet, Google'dan da çıktık. Hemen bir açık olan uygulamalarımıza bakalım. Evet, açık olan uygulamalarımız burada görünüyor. Evet, sağ ve sol tuşu da var. Hemen bir YouTube'umuza bağlanalım. Hemen o nasıl oynatacak? Sayfamıza girip bir video açalım.
Almayın. Sonra arkadaşlar Samsung Galaxy Smart Tag'ımız var. Bunun için bir ayrı video çektim. Onu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Ve en son olarak arkadaşlar Samsung Wireless Charger Trio, yani Samsung'un üçü bir arada kablosuz şarj ünitesi. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü o kadar çok anlatacak şey var ki bundan. O yüzden eğer ki abone olmadıysanız abone olmanızı öneririm. Çünkü böylece hiçbir videoyu kaçırmazsınız. İlk olarak kılıflarımdan başlamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videoyu da hemen oynattı. Hiç takıntısız arkadaşlar. Bakalım bir başka ayarlara. Evet, buradan bildirilerimizi de görmüş oluyoruz. Cep telefonumuzun yüzdesini de görmüş oluyoruz. Evet, Wi-Fi'ye bağlı olduğunu. Bu neymiş arkadaşlar? Evet, cep telefonumda klavyem açıldı. Yani istersem klavyemden de bir şeyler tıklayabilirim veya hemen masa üzerimdeki klavyemi de kullanmış olabiliyorum. Evet, bir de bakalım Google'ın interneti ne hızla çalışacağını. Burada da gördüğünüz gibi hiçbir yavaşlatma yok. Gayet net olarak gösteriyor her şeyi.
Google'a bağlanıyoruz. Evet, buradan da hemen bir YouTube'umuza gidelim. Çok güzel, gayet çabuk yanıt veriyor. Evet, demek ki burada da arkadaşlar çok güzel şekilde yani Google çalışıyor. Diğer uygulamalarımıza bakalım. Bütün uygulamalarımızı buradan görebiliyoruz. Hemen bir Instagram'ımızı açalım. Verecek. Hemen büyütelim. Evet, diyor ki buradan DexLab'a gidip hemen bir uygulamaları tüm boyutta açılması için aktifleştirin. Uygulamalarımı yeniden boyutlandırmayı zorla. Evet, yaptık. Bunu aktifleştirdik. Hemen bir kapatalım Instagram'ımızı. Tekrardan açalım Instagram'ımızı. Bakalım büyük ekranda açacak mı? Evet, bakayım bir uygulama yeniden başlatılsın mı? Evet, yeniden başlat. Evet arkadaşlar, güzel bir şey. Baksanız gördüğünüz gibi yani Instagram'ımın bile boyutta göstermiş oluyor. Evet arkadaşlar, bir de bakalım yani Instagram'da takıldık mı? Bu bilgisayarda nasıl göstereceğini.
So let's get down, let's get down to business. Let's get down.
Evet arkadaşlar, buradan gerçekten Samsung'u tebrik etmek istiyorum. Çünkü sorunsuz bağladık. Hiçbir takılma yok. Her istediğimiz uygulamayı çalıştırabiliyoruz. Yani aferin size Samsung. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, buradan bir hemen şuradan bastık mı Dex'ten çık diyor. Dex'i kilitle diyor. Labs'a gidin, bize ulaşın. Evet, kilitlersek ne oluyor arkadaşlar Dex'i? Evet, bizim parolayı istiyor. Hemen bakalım bir cep telefonumuzdan açabileceğiz mi? Evet, cep telefonumuzdan açtık. Yani bu da çok başarılı bir şey. Yani biz olmadan kimse giremiyor. Çok güzel Dex'i kilitlemek ve Dex'ten çıktık mı? Evet arkadaşlar, Dex'ten çıktık. Bir şey daha denemek istiyorum. Dex'teyken telefon geldi mi? Bizim telefonumuz kapanacak mı? Nasıl cevap verebileceğiz? Hemen bir göz atalım tekrardan. Dex'imize giriyoruz. Dex modunu aktifleştiriyoruz. Bilgisayarımızı bulacak. Evet, başarıyla buldu. Hemen gördüğünüz gibi bilgisayarımız bağlanıyor. Evet ve şimdi bu aşamada arkadaşlar kendimi hemen bir arayayım.
Arkadaşlar şu anda kendimi aramadan hemen bir internetimizi açalım. Varsayalım surf ediyoruz ve aynı zamanda kendimi bir arıyorum. Bakalım Dex nasıl yanıt verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonum çalıyor, yanıtlayabilirim ama aynı zamanda baksanız Dex'te istediğim uygulamayı açıyorum, kapatıyorum. Çok güzel ama gerçekten Samsung size tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna tıklayın. Abone olmadıysanız abone olun. Böylece hiçbir videoyu kaçırmazsınız ve izlediğiniz için teşekkür ederim.